Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, dolu dolu bir Euroleague videosundan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bu videoda gündemimiz bir hayli yoğun olacak. Anadolu Efes Asvel karşılaşması başta olmak üzere Olympiakos Olimpia Milano, Valencia Kızılyıldız ve Real Madrid Maccabi Tel Aviv maçları gündemimizdeki karşılaşmalar olacak. Euroleague gündemi dopdolu, Euroleague heyecanı tam gaz devam ediyor. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce dört maçın tamamı ile ilgili görüşlerimi sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Anadolu Efes Asvel tabi bizim günün maçı diye nitelendirdiğimiz karşılaşmamız ama öncesinde gelin Olympiakos Olimpia Milano maçına değinelim. Olympiakos bu sezon Euroleague'de çıktığı şu ana dek on altı maçta on galibiyet altı mağlubiyet alırken Milano ise on altı maçta altı kez kazandı, on kez sahadan mağlubiyetle ayrıldı. Olympiakos iç sahada sekiz maçta beş kez güldü, üç kez kaybetti. Milano deplasmanda sekiz maçta dört kez kazandı, dört kez kaybetti. Olympiakos cephesinden bakarak başlayalım. Yunan ekibi iki maçlık mağlubiyet serisini Panathinaikos deplasmanında, derbide farklı kazanarak sonlandırmıştı. yetmiş bir doksan beş kazandıkları bu mücadelede Olympiakos adına Kostas Papanikolaou on üç sayıyla beklentilerin üzerinde ekstra bir performans ortaya koydu. Yine Isaiah Canaan, Mustafa Fall ekstra katkı ortaya koyan isimler olmuştu takımları adına. Tabi Kostas Sloukas'ın on bir, Joel Bolomboy'un on bir sayısı yine önemli performanslardı. Sasha Vezenkov'un olmadığı bugün de gelen ekstra katkılar Olympiakos'a galibiyeti getirmişti. Milano cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye. Milano sezonun en kötü serilerini yaş- serilerinden birini yaşarken, peş peşe mağlubiyetler alırken ki Alba Berlin'le birlikte dibe demir atmış durumdaydı bir arada, bir an, bir aralar. Kızılyıldız deplasmanında kazanarak kötü gidişe dur dedi. Ardından evlerinde Monaco'yu ve Valencia'yı mağlup etmeyi bildiler. Valencia maçında tempoyu Valencia belirlemişti aslında. doksan yetmiş dokuz Olimpia Milano'nun bir maç kazanması noktasındaki çok da görmeye alışık olduğumuz skorlardan birisi değildir. Milano biraz daha Ettore Messina'nın geleneksel ikili oyunlara dayalı sisteminde tempoyu düşük tutan bir takımdır. Billy Baron'un yirmi dört sayılık ekstra katkısı, Brandon Davies'in on yedi sayısı ki Brandon Davies hafta sonunda oynanan Virtus Bologna maçında deplasmanda yine etkili bir oyun ortaya koymuştu. Son dönemde formda çok da hani kariyerini itibariyle Barcelona döneminden beri çok beğenmediğim bir oyuncu Brandon Davies. Özellikle gereksiz orta mesafeleri fazlasıyla deneyip verimsiz performanslar ortaya koyabilen bir oyuncu. Şut mekaniğini de bozmuştu. Evet, Žalgiris Kaunas'ta lider karakterde bir isimdi. Kevin Pangos'la yakaladığı uyum, ardından Pangos ayrıldıktan sonra da takıma kattıkları ama Barcelona döneminden beri kariyeri düşüşteydi. Şimdi son dönemde biraz kıpırdandı diyebiliriz.
Fakat bu maçta Olympiakos tarafındayım. Ben net bir galibiyet bekliyorum onlardan. dört buçuk handikaptan maç sonucu bir denenebilir. Anadolu Efes Asvel Türkiye saatiyle yirmi otuzda başlayacak bu mücadele. Temsilcimiz Anadolu Efes bu sezon çıktı on altı maçta sekiz galibiyet sekiz mağlubiyet alırken Asvel ise Fransız ekibi Asvel on altı maçta altı kez kazandı, on kez kaybetti. Anadolu Efes'te Chris Singleton takıma geri döndü. Sezon sonuna kadar takımla sözleşme imzaladı Chris Singleton. Yeniden bakalım neler yapacak. Achille Polonara'nın da gidişi gündemdeydi. Bu da iddiaları kuvvetlendirdi. Zaten Ergin Ataman da Polonara'dan çok da verim, beklenen verimi alamadığını belirtmişti defalarca kez. Temsilcimiz Anadolu Efes Sinan Erdem'de çıktığı sekiz maçta beş galibiyet aldı. Asvel ise deplasmanda çıktığı sekiz maçta üç kez kazanma başarısı gösterdi. beş kez mağlup oldu. Anadolu Efes son maçında Euroleague'de Maccabi deplasmanında seksen yetmiş iki kaybetti ki aslında üçüncü çeyrekte üçüncü çeyrek sonunda elli yedi altmış beş önde olan taraftı temsilcimiz. Ya buradan maçı vermek, son çeyrekte uzun süre iki sayıda kalmak Anadolu Efes'in çok da genetiğinde olmayan bir şey aslında. Öncesinde Panathinaikos'a karşı kazanmıştı temsilcimiz ve Partizan deplasmanında dengeli giden maçta Partizan değil de James Nunnally'ye adeta kaybetmişti Anadolu Efes. Asvel De Colo'nun saha içi liderliğinde oynuyor. De Colo gerçekten takımı sırtladı götürüyor. Ya Fransız Yıldız kariyeri itibariyle Euroleague'in en özel oyuncularından birisi. Hatta belki de yani Navarro, Spanoulis, De Colo. Bu üçü çok farklı seviyede oyuncular Euroleague için. Asvel'e transferi beklentilerin dışındaydı ama Asvel çok da böyle De Colo dışında kariyeri itibariyle süperstar diye nitelendirebileceğimiz oyunculara sahip değil. Anadolu Efes'te topa yön verebilecek Vasilije Micic var. Oyun kul-, topu kullanabilecek Will Clyburn var. Shane Larkin her ne kadar formsuz bir şekilde dönmüş olsa da sakatlıktan var. Yani Anadolu Efes çok ağır basıyor. sekiz buçuk handikaptan maç sonucu bir görüşüm mevcut. Hızlanalım. Valencia Kızıl Yıldız diyelim. Türkiye saatiyle yirmi iki otuzda başlayacak bu mücadele. Valencia bu sezon Euroleague'de on altı maçta yedi galibiyet dokuz mağlubiyet alırken Kızıl Yıldız ise on altı maçta sekiz kez kazandı, sekiz kez kaybetti. Şimdi Euroleague yönetimi Kızıl Yıldız'a bir ceza verdi. Facundo Campazzo oynayamayacak bir süre. Kızıl Yıldız tabi buna itiraz etti ama nasıl sonuçlanacak burası soru işareti şimdilik. Ya bu maçta Facundo Campazzo oynamayacak. Anladığımız Euroleague tarafından yapılan açıklamalarda bu. Ve yirmi beş bin dolarda bir para cezası verildi Kızıl Yıldız yönetimine. Oyuncu maaşlarının yatırılmadığını belirtti Euroleague yönetimi. Kızıl Yıldız ise aksini söylüyordu. Bakalım neler olacak, olaylar nasıl çözülecek. Valencia, Bojan Dubljevic'in çok formda olması itibariyle bir çıkış yakaladı diyebiliriz Euroleague'de aslında. Özellikle hücumda çok farklı bir seviyedeler. Ben bu maçta Valencia kaynaklı yüksek skor, yüksek tempo bekliyorum. yüz elli beş buçuk bareminden üst denenebilir diyorum. Ve son maçımız Real Madrid Maccabi Tel Aviv. Türkiye saatiyle yirmi iki kırk beşte başlayacak İspanya'daki bu mücadele. Real Madrid bu sezon Euroleague'de on altı maçta on galibiyet altı mağlubiyet alırken Maccabi dokuz kez kazandı, yedi kez kaybetti.
Real Madrid iç sahada sekiz maçta beş kez güldü. Maccabi Tel Aviv deplasmanda bu sezon şu ana dek çıktı. Şöyle bir baktığımızda sekiz maçta sadece iki galibiyet alabildi. Real Madrid İspanya Ligi'nde Liga Endesa'da El Clasico'da evinde Barcelona'ya yetmiş sekiz seksen yedi kaybetmişti. Bunun şimdi izlerini sildirmek isteyeceklerdir. Seyircisinden bir af, bir özür dilemek isteyeceklerdir bu maçta. Euroleague'deki son maçlarında ise Cazoo Baskonia'ya, bir başka İspanyol ekibine doksan iki seksen altı mağlup olmuştu Real Madrid. Son dönemde çok iyi bir görüntü, pozitif bir görüntü ortaya koymuyorlar. Asvel galibiyeti evet, beklenen bir galibiyetti zaten ama öncesinde Žalgiris Kaunas'a karşı alınan mağlubiyet, Bayern Münih eksik Bayern Münih karşısında deplasmanda zorlanmaları, evlerinde Monaco'ya kaybetmeleri. Yani Real Madrid'de şu anda işler çok da yolunda gitmiyor ama bunu tersine çevirebilmek adına özellikle üç maçlık bir deplasman fikstürü olacakken önlerinde çift maç haftası öncesinde Maccabi Tel Aviv'e karşı kazanmak isteyeceklerdir. E tabi Maccabi de kazanmak isteyecek. Maccabi Tel Aviv son maçında Anadolu Efes'i seksen yetmiş iki mağlup etti. Az önce de bahsettik, son çeyreğe Anadolu Efes önde girmişti aslında. Bu maçta Maccabi Tel Aviv'de Lorenzo Brown ekstra katkılar ortaya koydu. Bonzie Colson'un on bir, Jalen Adams'ın on bir sayısı vardı ve John Di Bartolomeo on iki sayıyla mücadele etmişti. Her ne kadar Real Madrid son dönemde formsuz gibi görünse de ben evlerinde Maccabi'ye karşı diş geçireceklerini düşünüyorum. Net bir galibiyet bekliyorum. beş buçuk handikaptan maç sonucu bir görüşüm mevcut. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde, bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.